Asıl asıl çocukları zengin çocuklarının yanına göndermemeli. Zengin çocukları daima şımarık olurlar. Ondan sonra da o çocuğa ahlakını, yani senin çocuğun ahlakını boyarlar. Onun için aklın varsa zengin çocuklarıyla konuşmamayı öğretmelidir. Zengin çocuklarının yanına varma. Onlar bulaşıcı hastalıktır. Onlarda bak şimdi kendini beğenme vardır. Allah muhafazına, buna kendini beğenme hastalığı vardır. Zengin çocukları kendilerini beğenirler, başkasını beğenmezler. Zengin çocuklarında kibir vardır. Onlar kibirlenirler. Onun için sen onların yanına varınca onlardan bunu öğreneceğinden aman ha, sakın ha, zengin çocuklarıyla konuşma. Bizim gibi mesela orta halli adamlarla konuş, iyileriyle konuş diye arkadaşın öyle olsun. Zengin çocuklarının, zengin çocukları şımarık olurlar. Evet. Evet. Şimdi demek ki zengin çocuklarını görünce onları kötülemelidir. Çünkü zengin çocukları zevk-ü sefaya düşkündür. Zengin çocuklarından kendi çocuğunu uzaklaştırmalı. Zengin çocuklarından kendi çocuğunu uzaklaştırmalıdır. Onlara yaklaştırmamalıdır. Yani takip edeceksin. Zengin çocuğuna yaklaştırmayacaksın. Onlardan uzaklaştıracaksın. Gel oğlum diye çağıracaksın. Anlatacaksın. Ötekini başka bir arkadaş edin. Onların yanında var mı? Onlar onlar devamlı zevki sefaya alışkın olduklarından seni de öyle alıştırırlar tabii. Ondan sonra onlar kıymetli elbise giyip onları teşvik için çocuklarla çocuğunu bırakmamalı. Onlar mesela devamlı kıymetli elbiseler giyiyorlar ya, e, kıymetli elbiseler de teşvik ediyorlar ya, onlarla beraber çocuğu bırakmamak gerek. Çocuk ilk yetişme çağlarında ihmal edilirse ahlakı bozulur. Eğer zengin çocuklarıyla konuşup da şımarık olursa ileride ahlakı bozulur, yalancı olur, hasüt olur, hırsız olur, benzeri birçok kötü huylar peyda eder. Lüzumsuz sözler konuşur, kahkahalar savurur, hileye öğrenir. İşte bak şimdi zengin çocuklarının yaptığı şeyler ne? Lüzumsuz konuşmak, kahkaha savurmak, hile öğrenmek, alaycı olmak. Bunlar hep zengin çocuklarından öğrenir. Şımarık ailelerden gelir bunlar. Sen ne kadar düzgün olursan düzgün olur. Çocuğun mesela arkadaşları böyle oldu mu çocuk huysuz olur.
Sonra okula verilir. Burada Kur'an okumayı, geçmiş haberleri, mukarreplerin hikaye ve halleri öğretilir. Bak şimdi mukarreplerin deyince işte evliyaların. Mukarrepler kimler? Evliyalar. Onların Kur'an okumayı öğretmeli. Geçmiş haberler yani peygamberlerin kıssaları, yani geçmiş haberler. Mukarreplerin hikaye ve hallerini öğrenir. Bu saye içinde iyi insanlara karşı sevgi, muhabbet tohum ekilmiş olur. Eğer mesela peygamberleri anlatırsan, iyi insanları anlatırsan, onların sevgi tohumu onun kalbine ekilmiş olur. Evliyaları sevdireceksin, peygamberleri sevdireceksin, ilmiyle amil olan alimleri sevdireceksin ki onların muhabbeti, o çocuğun muhabbeti oraya ne yapsın? Aksın. Ama aşktan çocuğu sakındırmalıdır. Aşk nedir? E çocuk okula gider. Kadın erkek karşı olduğundan orada kız oğlana, oğlan kıza aşık oluyorlar. Başlarına gelmedik kalmıyor yani bunun yüzünden. Onun için aşktan kaçındırılmalıdır. Yani sevgi, aşk meselesi çocuğa katiyen, yani aşktan, sevgiden bahsedecek çocukta hayır yoktur. Zamanı gelince evleneceği zaman aşk da olur, sevgi de olur. Şimdi çocuğun onlarla işi yoktur ama şimdi mesela adam görüyorsun yani birbirine aşık oluyor. Derse bile çalışamıyor. Beraberken bir arada konuşuyorlar. Aşık olduğu kız, aşık olduğu oğlan. Aşık olduğu kız, aşık olduğu oğlan konuşuyorlar. Ayrılınca da telefonla sabaha kadar, akşama kadar, sabaha kadar yatmıyorlar, akşama kadar uyumuyorlar. Aşk, gördün mü şu belayı? Ortaya da bir aşk belası var. Sahte aşk. Asıl o aşkı peygamberi sevmeye dönüştürmelidir. Evet. İşte edebiyatçı, ondan sonra türkücü, şarkıcı, böyle mesela hani edebiyatçıların aşktan, ondan sonra sevgiden bahsetmeleri, bunların hepsi bozuk ahlaktan başka bir şey değildir. Sonra ne zaman çocuğun güzel ahlak ile ahlaklı iyi bir hareketi görülünce, çocuğun güzel bir ahlaklı hareketini görünce çocuk mutlaka taltif edilmelidir. Aferin yavrum, çok güzel yaptın diye takdir edilmelidir.
Ve çocuğu sevindirecek şekilde de güzel ahlakından dolayı da mükafatlandırmalıdır. Çocuğu takdir ve taltif edilmeli, çocuğu sevindirecek şekilde mükafatlandırılmalıdır. Aynı zamanda bazen de halk arasında övmelidir. Bak benim evladım böyle güzel işler yapıyor diye övmelidir ki çocuk övülünce daha güzelini yapmaya ne yapsın? Gayret etsin. Evet. Bütün bunlar çocuğa iyiliği teşvik eder. Şayet bazen hatalı hareket görülürse çocukta bu hususta da görmezden gelmelidir. Görmemezlikten gelmelidir. Bazen hatalı da olursa, bazen hatalı da olursa görmemezlikten gelmelidir. Yani sanki onu hiç görmüyormuş gibi gelmelidir. Gizli kusurlarını araştırıp teşhir etmemelidir. Mesela evde bir şeyi sakladın, babam bir şey saklamaz. Çocuklar hırsız olur, sakın ha, ortaya dök, yesinler dedi, saklama. Niye? Çalmaya alışırsa önüne geçilmez onun yani. Anlaşıldı mı? Onun için çocuğa hatalı, ben hiç unutmam. Ben bunu babamdan anlatan da ruhu şad olsun. Baba dedim, Karagel'in Halil dedim, yeni leblebi dükkanı açtı dedim. Öyle bir leblebi çıkarıyor ki vallahi kokusundan böyle dedim durulmuyor dedim. Bana dedim bir iki buçuk kuruş ver. Delikli para. Oradan bir leblebi. Oğlum dedi leblebi evde var. O leblebi epey eski, ben bu leblebiyi istiyorum dedim ben. Anlaşıldı mı? Neyse o o leblebi dedi ki bak oğlum şimdi sen onu leblebiyi aldın dedi. Daha senin gibi beş tane kardeşim var dedi. Sen o leblebiyi alınca dedi kardeşlerinle götürüp yiyeceğini bilsem, yani yiyeceğini bilsem sana leblebiyi alırım. Ondan sonra alacaksın leblebiyi, onlara azıcık bir şey vereceksin. Ortaya da onu da yiyin ulan ben, ben, ben bunu aldım desen olur ama sen çoğunu kendin alacaksın. Azını onlara, onlar da girsin geri bana gelecekler bize de leblebi al diye. Daha ben bir grup, yani bir leblebi edecek kadar para kazanmadım <laughs> dedi babam bana. <laughs> Evde olanla iktifa et dedi. Babam dedi böyle değil. Sonra birinde de geldim dedim ki Horaz dedim yeni bir fırın açtı dedim. Ben dedim fırın ekmek alacağım bana bir. Ben dedi sana dedi ekmek alırım ama dedi. E dedim bir şartı var dedi.
Bir ekmek alacağım dedim. İki alacaksın dedi. Bir ekmek almayacaksın. Ekmeğin birini dedi, örtme altında hürü diye bir kadın var. Oraya götüreceksin. Ona vereceksin. Birinde beş oğlan paylaşıp yiyeceksin. Bu şartla bak ben soracağım akşam. Yine ondan sonra istediğin alırım. Ben kızdım dedim ki ya beş oğlan dedim iki ekmek ne yeter? Biz o hürüye vereceğimiz ekmeği de biz yesek olmaz mı? Olmaz dedi. Vermesini öğreneceksin dedi. Vereceksin dedi. Acıyı acıyı vereceksin dedi. Bir gün dedi zevk duya duya vereceksin dedi. Benim görevim bu dedi. İşine gelirse hem de sen götür. Ben kendim alır götürür hürüye veririm. Ama dedi sen vereceksin dedi bana. Çünkü sendeki hastalık tedavi edilmesi için. Şu babayı anladın mı? Aa, ama nur içinde yatsın. Yani iyilikleri bitmez yani. Vallahi billahi öyle. Yetiştiriyor ama yetiştiren diye uğraştı yani. Evet. Aynı zamanda evet hatalı hareketlerinin kusurunu görünce onu gizlemek gerekir. Bu hususta azami gayret sarf ederse tamamen görmemezlikten gelmelidir. Aksi takdirde çocuk bu hususta cesaretlenir. Yani eğer mesela şimdi bir çocuk bir, bir hata işledi. Görmezlikten, görmemezlikten geleceksin dedik. Öt, hatayı gördükçe söylersen, gördükçe söylersen artık o hiç utanmamaya başlar. Çünkü gördü babam bağırdı seslenmedi, bağırdı seslenmedi, bağırdı seslenmedi. Demek ki yani bu işi devam ettirebiliriz diyebilecek yani. Halbuki ise o gizli işliyor ki babam görmesin diye. Bir bundan vazgeçme ihtimali var ama öteki türlü geçme imkanı neymiş? Yok demeye getiriyoruz. Evet. Kötülüğü dönmemesi için, kötülüğe dönmemesi için dikkat edilmelidir. Baba çocuğuna karşı ağır davranmalıdır. Çocuğunu çok seyrek azarlamalıdır. Çok sık azarlarsa yüz göz olurlar. İyi olmaz. Arada sırada seyrek azarlanmalıdır. Anası da çocuğu babasıyla korkutmalıdır. Yapma yavrum, baban gelirse bunun ikimize de bozulur diye. Yani demek ki baba çocuğuna karşı ağır davranmalı ve çok seyrek zamanlarda çocuğu kınamalıdır. Anne ise çocuğuna babasıyla, ana babası, ana ise çocuğunu babasıyla korkutmalı, bu suretle kötülükten alakoymaya çalışmalıdır. Oldu mu vakit? Neyse, bu kadar yeter.